Tamamdır evlat. Geri geldim madem ki seni derviş defterimize yazdık. Allah yolda devam nasip etsin. Himmetimiz yanındadır. Bunları hurafe belleme. Gönlünü derviş eden hakiki dervişin kuvve-i kutsiyesi vardır. Eşyaya tesir eder ama bu bir sırdır. Bu sır verilmez, alınır. Talip olan usulünce yol yürür, vasıl olur. Usulünce yürümeyen kavuşamaz. Kavuşamayan, nasip bulamayan da der ki, yol değil, hurafedir onların yol bellediği. Biz yolda mıyız, hurafede miyiz bilmeyiz. Biz inandığımız gibi yaşamak isteriz. Olan biten bu. Başkaca da bir gerçek yok. Biz hak yolundayız, onlar batılda. Onu da demeyiz. Yolun sonuna varıp da bakan mı var ki kim hak, kim batıl? Biz inandığımız güzel olan bu deyi bunu yaşarız. Nedir o vakit güzel olan? Tevhid, birlik. Öyle lafta, dilde, sözde değil, gönülde. Bu bir hissetme meselesi. Kitap sayfalarında hisler yazmaz, harfler yazar. Gönül her dilden konuşur. Gönül kitabına harf lazım değil. Halktan gören der ki, bunlar sofudur, dağda bayırda zikir çekerler. Yahut meczuptur, falandır, filandır. Zikir dervişin içini arındırır. Bunun bir usulü erkanı vardır. Halk bunu nereden bilir? O yolun yolcusuna açılır. Çığırtmaç tutup sır ilan ediverecek değiliz ahaliye. Biz yolun başında bir ihtiyarız. Yolumuz eğri mi, doğru mu bilmeyiz. Ama kendisi gelip sorar ise kişi, yolu tarif ediveririz. Ama kişi gelmez ise bizden bir davet yok.
Herkes vara, kendi yolunu yürüye. Sen bundan sonra dilinden kelime-i tevhidi düşürme Yunus. Senin zikrin la ilahe illallah olsun. Hatırından çıkarma ki zikrinden gayrı dili terbiye edecek yoktur. Ahali içine çıkanda içinden zikret. Kişi kendi başına ise zahiren zikir. Ahali içinde dilden değil, gönülden. Bunlar dahi usuldür. Pirlerin erkanıdır. Hatırından çıkarmayasın. Usulsüz vusul olmaz. Yola çıkmayan varamaz. Yürümek ayakkabımızı eskitmek değildir emelimiz. Emelimiz varmaktır. Yol birdir, bire varır. Varlık da birdir. Bakma, hayvandır, bitkidir, sudadır, karadadır, havadadır, göklerdedir. Göze gelir, göze gelmez. Cümlesi birdir. Tut ki elinde bir ayna, tut güneşe. O aynadan bir sürü güneşler görünür. Şimdi o yansımaların her biri bir güneş midir? Değildir. Peki güneşten değil midir onlar? Asılları, nesilleri güneş değil midir? Öyledir. Güneştir. Güneş olmaz ise aynada akisleri olur mu? O vakit yol güneşe varır. Şimdi tutup da her şeyi anlatıvermenin de ne sana bir faidesi var ne de bir mana içerir. Ancak boş laf etmiş oluruz. Onlar yolun üstünde. Gören kendi görüversin bakalım. Görmeyi bilen. Görmeyi bilemeyen görmez. Göz de kendi başına görecek değil. Bu yolda gözü ama olan görür, gözü açık olan ama kalır. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Şeyh dediğin atlas posta, sultan dediğin altın tahtta. İster tabii adamın canı. 3 gün posta oturan üçüncü gün ister ki kendi şeriatını kursun. Beşinci gün ister ki herkes kendine kul köle, şeriatına teslim ola. Öyledir bu post işleri. Taht işlerin bilmeyiz. İstersen altın posta, istersen inci postlarda otur, baykuş baykuştur. Post kurtaraydı, herkes postuna biner, uçar gider idi. Bu yol öyle deyiverdikleri gibi değil. Yahu orası tekke değil midir? Orada kıskançlığın ne işi var? Yahu orası tekke değil midir? Orada dedikodunun ne işi var? İş öyle noktaya varır ki, yahu orası dergah değil mi? Orada insanın ne işi var? Neredeyse erenler. El kuşu da var, gül kuşu da var, baykuş da var. Görüntüsü hoş, sözleri hoş ama irfan hırsızı. Velhasıl kelam, dışı hoş, içi boş. El kuşu elden ele, gül kuşu gülden güle. Baykuş gerek viranelerde. Nedir virane? Duvarları yıkık dökük olan, uğursuz mahlukların yaşadığı yerler. Duvar dediğin kerpiçten örülür. Kerpiç dediğinde toprak ile sudan, hava ile, güneş ile yapılır. İnsan da kerpiç misali bu dört unsurdan meydana gelir. O vakit dervişlik bu dördünü terbiye etmek, zararsız hale getirmek yoludur. Ne olur bunlar? Terbiye olan da fıtrat kemale ulaşır. Duvarı tamam olur, bütün olur. Kim ne kadar yanar ise o kadar tamam olur bütünü. Yanmadan kerpiç dahi olmaz iken insan olunur mu?
Ne buyurur Kehf suresinde Yaradan? Böylece ikisi yola koyuldu. Bir kasabaya gelip yemek istediler. Kasaba halkı onları ağırlamadı. Yemeleri ve içmeleri için ne bir şey ne bir yatak verdi. Hızır baktı ki orada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar var. Hemen duvarı yeniden inşa ediverdi. Musa ona dedi ki, eğer isteseydin bu işin karşılığı iyi para alır idin. Hızır'ın maksadı Musa'nın duvarlarını tamam etmek. Musa'nın zahiri bilgisini hakiki bilgiye dönüştürmek. O vakit bu baykuş timsali irfan hırsızlarının neden baykuşa benzedikleri aşikardır. Çünkü onlar duvarı tamam olmayan viranelerdir. Kendileri eksik olduğu halde sana bilgi satmaya kalkar, kendine mürid arar. Kendini dinleyen halakayı saymak ile geçer ömrü. Görenler sanır ki şu kadar falan sayıda mürit yapar ise cennetten bahçe vardır ona. Tıpkı sanki devlengeç kuşu. Çaylak, bildiğimiz şu çaylak kuşu. Ne yapar o? Gider kendinin olmayan bir yere yuva yapar. Sonra yuvaya yavru lazımdır. Gider başka kuşların yuvalarını talan eder. Yavruları kaçırıp getirir kendi yuvasına. Onları da tıpkı kendisi gibi leş ile beslemeye çalışır. Ama dervişler öyle midir? Derviş doğan gibidir. Yüksekten uçar, leş yemez. Baykuş gibi viranelerde, çaylak gibi başkalarının yavrularını çalmakla yaşamaz. Kendisi de avcıdır. Ama ötekiler gibi başkalarının avladıklarının üzerine konmaz. Leş yemez. Ne demiş pirim? Derviş bilir dervişi.